Bakalım bağlantımız hazırsa eğer Yücel Bey'le de devamını getireceğiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Pelin Hanım. Günaydın.
Evet, şimdi özellikle Yücel Bey burada ortaya çıkan çok fazla konu başlığı söz konusu. Bu konu başlığına bakacak olursak Trump'la başlamak istiyorum. Cuma günü gelen bir hastalık haberi piyasalar üzerinde etkiyi yarattı. Seçim belirsizliğe giriyor. İşte burada 15 günlük bir süreç kalacak karantina sürecinden sonra ya da hastalık eğer çok daha ileri boyuta giderse buradaki süreç nasıl bir seyredecek? Şimdi Biden'ı çok daha fazla önde tutan anketler söz konusu, hatta 4-5 puanlık değil 14-15 puan kadar bile öne çıkacağını söyleyen anketler de söz konusu yine aynı şekilde. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Buradaki süreç Trump'tan bugün pazartesi taburcu olabilir haberi nasıl yankı uyandırır? Bununla beraber bu süreci, bu haftayı nasıl değerlendiririz?
Evet, açık konuşmak gerekirse Cuma günkü o panik havası bugün biraz dağılmış gibi gözüküyor. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi en azından sağlıklı görüntüsü Trump'ın bugün veya bundan sonraki kısa süre içerisinde herhangi bir gün demek ki gerekli tetkiklerin yapılarak işte taburcu olması ama bir karantina sürecinin uygulanması gibi bir durum. En azından o cuma günkü ne olacak? Haftanın son işlem gününde acaba hafta sonu nasıl haberler duyacağız piyasadan şeyini diyelim, yani risk algısından ziyade bir panik havasını bir nebze ortadan kaldırmış gibi gözüküyor. Ben bu gelişmeyi de bir nebze Trump'ın aslında seçilememe durumunun simülasyonu gibi de görüyorum. Siz işte 14 puanlardan bahsettiniz. Evet, 7 puandan 14 puana kadar işte bütün anketlerde bir Biden, hatta Trump'ın işte sağlık sorunu nedeniyle Biden'ın daha çok öne geçtiği bir durumdan bahsediliyor. Şimdi bu anketler eğer gerçekten bu kadar güvenilirse seçime 3-4 hafta kala 7 puan, 14 puan, bunlar Amerikan seçimleri için çok yüksek oranlar. Ben bu kadar geniş bir aralıkta seçimin geçeceğini düşünmüyorum açıkçası ama bugünkü şartlar altında diyelim ki Trump bütün Covid-19 riskini üzerinden attı. Yani önümüzdeki hafta işte bir 10-12 günlük karantina süresi sonrası önümüzdeki pazartesi tekrardan biz onu yani işte hem kampanyası içerisinde hem televizyonda veya uzaktan bir konferansla konuştuğunu, yine söylemlerine devam ettiğini gördük. Ama bu durumda seçim gelip de seçimde bu kadar arada bir fark varken Trump'ın neredeyse kazanamayacağı, eğer bu durum gerçekse kesin olmasına rağmen piyasalarda kendi hastalığına da verilen tepkinin Cuma günkü kadar olması biraz enteresan açıkçası. Dolayısıyla o açıdan ben diyorum yani Trump'ın seçilememesinin simülasyonunu biz sanki Cuma günü neredeyse %50-60 oranında görmüşüz gibi duruyor. Fakat buna rağmen bu anketlerin mevcut durumda gösterdiği rakamlar, oranlarda çok gerçekçi, hani piyasayla anketleri kıyasladığımda çok gerçekçi gelmiyor. O açıdan bu seçimin biraz da değişik bir yapıda olacağını Amerika tarafında düşünürsek, yani bu postayla uygulamalar, işte hani seçmen nezdinde biraz daha oy verme konusunda belki işte iradeyi kullanmama yönündeki düşünceler vesaire, biraz enteresan bir seçim olacak. Sonucunu da çok kestirebilir olduğunu ben düşünmüyorum. Ama gördüğümüz kadarıyla da bu riski de piyasa yeni haftada, aslında biraz da veri akışının sakin olduğu bir haftada üstünden atmış gibi gözüküyor.
Evet, yine şimdi bir tarafta da aslında vaka sayıları da devam ediyor. Az önce de verdim haberlerde. Paris'teki vaka sayısının ciddi anlamda bir artış gösterdiğini, hatta ülkelerde artık şu anda 13 bin, 14 bin, 16 bin gibi vaka sayılarını konuştuğumuzu, Fransa'daki bir takım yine kısıtlamalar söz konusu. Şimdi o tarafı da değerlendirmek istiyorum. Fiyatlamaların içerisine girdi mi? Bu aslında biraz daha yatırımcının da merak ettiği şey. Yoksa bu artan vaka sayıları özellikle önümüzdeki süreç içerisinde de yine bu kış aylarıyla beraber gripin etkinleşmesi vesaire, burada vaka sayılarının artışı piyasalarda biraz daha böyle satış baskısını oluşturabilir mi, yoksa daha önceden fiyatladı mı zaten bunu?
Şimdi bu gibi gelişmeleri biz aslında finans piyasalarında artık o haberin etkisinin azaldığı dönemlerde, yani nötr haber maalesef diyeyim, yani sağlık meselesinde bile, evet Amerika'da 45 bin üstünde, Fransa'da 10 bin üstünde, efendime söyleyeyim işte Paris'in belli bölgelerinde yine hizmet sektörü tarafında kapamalar, işte okullar tarafında yine Amerika'da belli bölgelerde belli sınıfların şu an için açılmaması gibi aslında daha önce de çok panik yaratabilecek, hastalığın seyriyle ilgili çok net fiyatlamalar yaratabilecek haber akışı, yani fiyatların içinde olduğundan ziyade bu eylemler diyelim, bu riskler için merkez bankalarının gerekli önlemleri aldığı, hani bunun sonrasında toplu bir ekonomik kapanmaya, ki bunu hiçbir lider de şu an için istemediğini net bir şekilde ifade etmiş gibi gözüküyor. İstemiyor diyelim hiçbir lider. Dolayısıyla bu tip haberlerin nötrlük özelliği var. O da nedir? Yani evet, yarın 60 binde olabilir vaka sayısı Amerika'da, işte Fransa'da 25 binde olabilir. Tarihi en kötü gününü geçirdi, en yüksek vaka sayısı yanılmıyorsam yine bir hafta 10 gün önce mesela böyle haberlerde dolanıyordu. Ama bunların hepsi piyasada şu anki fiyatlamada alınan tedbirlerle risk algısının nötrleştiğinin bir göstergesi. Şimdi bunun üstüne yeni bir negatiflik, toplu bir ekonomik kapanma, yani daha önce olduğu gibi sınırların, işte sokağa çıkma yasağının kapalı olduğu bir durum söz konusu olabilir. Şu aşamada da bu fiyatlanmıyor. İkincisi de işte geçen hafta sonuna doğru Amerika'da konuşulduğu gibi 2.2 trilyonluk veya Avrupa tarafında Lagarde'ın söylediği gibi yeni gerekirse teşvik paketleri veya destek paketleri, bunlar bu nötrlüğün içerisinde daha negatif bakılabilecek, yani senaryonun içinde olmayan veya zaman zaman satın alınmış değişmeler gibi. O açıdan evet, üzücü vaka sayılarının yükselmesi, hastalığın kontrol edilme noktasında biraz daha zaman geçtikçe aslında önümüze baktıkça ümitsizleşebiliyorsunuz da. Ama hala aşı çalışmalarının yakın zamanda sonlanabileceği ve hastalığın özellikle ölüm oranı açısından, yani yayılması yüksek ama risk algısı açısından bir dikkatli yaşama tarzı benimsendiğinde de kontrol edilebilir olduğunu da artık anlamış durumdayız. Dolayısıyla ben bu haber akışına şu an için nötr olarak bakmaya devam ediyorum.
Evet Yücel Bey, bir taraftan da bugün yine açıklanacak enflasyon verisi var. O beklentilerinizi almak istiyorum. Foreks anketinde ekonomistlerin tüketici fiyatı ortalama medyan tahmini aylık %1.31, yani yıllık %12.10 şeklindeydi. Burada saat 10'da açıklanacak veriye odaklanan da piyasa söz konusu. Ne bekliyoruz?
Biz aynı ankete aylık 1.12 bir enflasyon ve geçen yılın tabii ki aynı ayını düşündüğümüzde de yıllıkta da bu rakam bizi aşağı yukarı 11.91 civarlarına getiriyor yıllıkta. Dolayısıyla bizim beklentimiz bir nebze piyasa beklentisinden biraz daha düşük. Bunu da aslında evet belki fiyat hareketleri, kur hareketi, hatta belki aynı ay içerisinde emtia hareketleri de enflasyonu yukarı doğru tetikleyebilir. Fakat özellikle faizlerin yukarı gitmesi, Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde piyasa faizlerinin, kredi faizlerinin yukarı gitmesi de bir talep tarafında enflasyon yaratılma konusunda bir nebze düşürdüğü ve burada bir işte %1 civarında bir dengeye aylık bazda oturabileceğini düşünüyoruz. Ha böyle bir sonuç çıkar veya piyasa beklentisi gibi bir %12'lerin üzerinde, hafif üzerinde bir enflasyon olursa tabii çok uç marjlara gitmedikten sonra normal karşılanabilir. Ama bizim beklentimizden de iyimser bir enflasyon önümüzdeki 3 ay, yanılmıyorsam geçen sene toplamında bir 3 puanlık enflasyon yaratılmış. Bizim 10,5'luk bir yıl sonu enflasyonla gelmemiz için ortalama 0,50 gibi bir aylık enflasyonla gitmemiz lazım. Yani Ekim, Kasım, Aralık'ta.
Bunun gerçekleşmesi de aslında Eylül'den daha durgun bir piyasa ve işte kurum ve emtia fiyatlarının da Eylül'den daha düşük seviyelerde veya nötr olmasıyla söz konusu olabilir. Bunun içinde tabii Amerikan seçimleri ve sonrası çok büyük bir bilinmezlik. Şu aşamada bir şey söylemek zor ama ben Eylül enflasyonunun çok sürpriz bir sonuçta gelmeyeceğini, yine 12'lerin altında kalacağımızı yıllıkta düşünüyorum açıkçası.
Evet, bu tarafta da zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın adımları da yine devam ediyor. Şöyle bir şey düşünüyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yanında BDDK tarafından atılan normalleşme adımları aslında dolar TL konusunda da bir takım o alevini almış gibi dursa da geri çekilmeler yine sınırlı kalıyor. Bir tarafta yükselişler devamlı ama bir 70 bandında sanki dengelenmeye çalışan da bir dolar TL tarafı var. Geçen hafta çok volatil bir piyasa söz konusuydu. Yani 50'leri test ettikten sonra gün içerisinde tekrardan 70'leri test ediyor. Yani dolar endeksindeki çözülmeler bir ara TL varlıklarına yansımadı. Gelişmekte olan veya dolar endeksindeki yükseliş söz konusu olduğu zaman da gelişmekte olan ülkelerin tüm para birimleri içerisinde yine kayıpları karşıladık. Bu tarafa değinecek olursak özellikle volatil bir piyasa söz konusuyken yani dolar TL'nin kur tarafının da bu kadar yükseliş gerçekleştirmesi enflasyon hedeflemelerinde de bir takım revizyonları da beraberinde getirdi. Bundan sonraki süreçte odaklanacağımız nokta Doğu Akdeniz meselesi diyorduk. Biraz daha jeopolitik o riski kapattık ama bundan sonra dolar TL anlamında yön, bu trend korunur mu aşağı doğru? Çünkü bir kırılma söz konusu 7.75 seviyesinde. Bundan sonraki süreç içerisinde ne bekliyorsunuz?
Şimdi kurda çok aşağı yönlü bir hareketi beklemek, yani kalıcı ve keskin bir düşüş beklemek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü yani hem işte geçen hafta bir haftalık süreçte Merkez Bankası faiz arttırımı yaptıktan sonraki bir hafta, yani geçen perşembeye kalan olan süreçte BDDK'nın da işte swap'tır, aktif rasyodur, sonra vergilendirme tarafında kur, döviz ve altın işlemleri, TL tarafındaki stopajların mevduat tarafında düşürülmesi bazı vadelerde, hani bunların hepsi aslında bir normalleşme adımı. Hatta merkezin faiz arttırması bile şu an işte ortalama fonlamasının hala 11'in üzerinde, mevduat ve kredi faizlerinin 7 yıllıkta 11'in belki 10-12 arasında diyelim. Ama kendi politika faizinin 10.25'te kalmasıyla buna eğer bir normalleşme süreci diyorsak zaten bu kur da aslında daha agresif bir şekilde piyasaya gelip kuru aşağı doğru itmek, biraz daha bu tarafta değerli TL beklemek için yapılmamış adımlar bunlar. Yani piyasayı yakalamak için, piyasayla nötrleşmek, piyasayla beraber olabilmek için atılan adımlar gibi bakarsak Yani çünkü hep öncelerinde şöyleydi. Merkez Bankası gelsin 4-5 puan faiz arttırsın, işte kur 30 kuruş aşağı gelsin vesaire vesaire. Hani reel faiz verelim gibi gidiyordu. Ama bu sefer böyle düşünmüyoruz. Daha piyasayla paralel, işte enflasyon beklentisine paralel bir öngörü ve piyasa normalleşmesi var. O açıdan negatif ya da pozitif, işte sizin bahsettiğiniz Akdeniz veya Avrasya meselelerinde, hatta Türkiye'nin işte vize serbestisi meselesi gibi Almanya görüşmelerinde veya doğalgaz veya petrolle ilgili bir rezerv bulunmasının veya bulunmasının devamında ki gibi negatif veya pozitif hareketlerde veya haberlerde diyelim, kurun aşağıya da yukarı dalgalanmasını görmeye devam edeceğiz. Yani bu dalga boyu Merkez Bankası'nın rahatsız etmediği sürece de benzer bir politika uygulamaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu da nedir? Yani açık konuşmak gerekirse burada 7.50 ile 7.80 arası şu an için kur dalgalanması için uygun bir aralık gibi gözüküyor. Dolayısıyla yani çok iyimser haberler üst üste gelirse 7.50 belki 7.40'a kadar, işte bir iyi bir kötü haber geldiğinde 7.70'ler civarında, çok kötümser bir duruma doğru senaryoların yoğunlaşması da 7.80 veya 7.80'in üstüne doğru geçebilecek bir kurla devam edeceğimiz 2-3 ay olabilir. Burada özellikle global anlamdaki doların değer kazanıp kaybetmesinin de son dönemde bence etkileri TL hareketine göre çok daha sınırlı kalmaya devam ediyor ve sınırlı kalmaya da devam edecektir. Yani doların global piyasada ne olduğundan ziyade TL'nin veya Türkiye'nin neler yaptığı, nasıl pozitif ya da negatif ayrıştığı daha net görülebilecektir. Dolayısıyla ben biraz kura böyle bakıyorum. O açıdan da hani çok aşağı gider mi, çok yukarı doğru gider mi? Bu konuda kesinlikle ben çok oynaklığın arttırılacak bir durumda olmadığımızı ama dediğim gibi iyimser kötümser haberlere göre fiyatlama göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Evet Yücel Bey, devam edeceğiz ama onun öncesinde bir haber editörü, Forex haber editörü Neslihan Köroğlu'na bağlanalım ve borsadaki açılış tahminlerini ve enflasyon beklenti anketlerini de yine sormuş olalım. Selamlar Neslihan Hanım, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar.
Evet, şimdi özellikle gün içerisinde yine Cuma günü de satış dalgasıyla karşıladığımız Covid haberiyle birlikte, Trump'ın haberiyle beraber baskı altında olan piyasaların sabah itibariyle Asya piyasalarının pozitif açılmasıyla da biraz daha seyir farklı yöne doğru gidecek gibi duruyor. Buradaki süreç içerisinde nedir? Trump'ın pazartesi taburu olacağı, yani bugün içerisinde taburcu olacağına dair de haber akışları söz konusu. Öncelikli olarak senden şunu istiyorum. Beklenti anketimiz nedir borsa tarafında? Bu sonuçları aktarabilirsen açılış tahminlerimiz ve enflasyon tarafındaki tahminlerimizi de yine alalım.
Evet, borsanın senin de söylediğin gibi Asya borsaları ve ABD vadeli endekslerindeki yükselişin etkisiyle haftaya alıcılı bir başlangıç yapması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılış fark değerine ilişkin medyan tahmini artı 4.89 puan, ortalama tahmin ise artı 4.57 puan oldu. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ve 29 aracı kurum analistinin katılımı ile gerçekleştirdiğimiz ankette en yüksek beklenti artı 13.05, en düşük beklenti ise eksi 3.25 olarak gerçekleşti. Ankete 29 analist katıldı. Bu analistlerden 28 pozitif, biri ise negatif açılış tahmininde bulundu. Yine senin belirttiğin gibi bu hafta yurt içi piyasalarda bugün açıklanacak enflasyon verisi özellikle Merkez Bankası'nın izleyeceği para politikası açısından önemli bulunuyor. Piyasanın Eylül ayına ilişkin enflasyon beklentisi aylık %1.31 oranında artış yaşanacağı yönünde. Bu rakam TÜFE'de yıllık bazda %12.10 oranında bir artış gerçekleşeceğini işaret ediyor. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ankete 15 ekonomist katıldı. Ankette en yüksek tahmin %2.31, en düşük tahmin ise %0.88 oldu. 2020 sonu enflasyon tahmini ise %11.80 olarak gerçekleşti. Yıl sonu dolar TL medyan tahmini de 7.7770 seviyesinde bulunuyor.
Evet, gün içerisinde yine beklentimizi de alırsak Neslihan senden, o beklentilerimiz nedir?
Bugün Evet, bugün saat 15'te Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplanacak. Doğu Akdeniz, Azerbaycan, Ermenistan gelişmeleri, Yunanistan'a yapılacak görüşmeler toplantının ana gündem maddeleri olacak. Ayrıca toplantıda Sağlık Bakanı Koca'nın da bir sunum yapması ve yüz yüze eğitimle ilgili alınan tavsiye kararını sunması bekleniyor. Bu hafta ayrıca yarınki hazine ihalelerini de izliyor olacağız. Yurt dışı piyasalarda da Amerika'daki teşvik paketiyle ilgili görüşmeler, Trump'a konulan koronavirüs teşhisinden sonra sağlık durumu, taburcu edilip edilmeyeceği, Amerika'daki seçim anketleri ve koronavirüs vaka sayılarına ilişkin haber akışı yakından takip edilecek. Ekonomik takvime baktığımızda da bugün PMI verileri var. Yarın Türkiye saatiyle 16'da ECB Başkanı Lagarde'ın, 17.30'da ise FED Başkanı Powell'ın konuşmalarını izleyeceğiz. Cuma günü de İngiltere'de büyüme ve sanayi üretimi verilerini izliyor olacağız. Forex'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz Neslihan Köroğlu. Evet efendim, Foreks Haber editörüyle beraber de yine piyasaların odağında olduk. Şimdi Yücel Bey, Yücel Tonguç Erbaş'a dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Evet Yücel Bey, şimdi az önce de söyledik, yine Neslihan'ın da kaldığı yerden devam etmek istiyorum.
Borsa tarafındaki bu yükselişlerle alakalı. Yine seyircilerimizden de sorular geliyor. Özellikle bu hafta 1200'ü, yani Ekim ayı içerisinde de yine izleyicimizden gelen bu hafta Ekim ayında yani biz 100'ü 1200 puanı hedefleriz, görürüz diyebilir miyiz? Yücel Bey'e sorabilir miyiz şeklinde yine sorular var. Türk Hava Yolları ile alakalı yine buradaki haber akışları havacılık sektörünü nasıl etkileyecektir? Borsayı nasıl etkileyecektir diye yine gelen haber akışları söz konusu. Döviz alınır mı bu fiyattan yoksa daha beklenmeli mi? Vergi tekrar gelme olasılığı yüksek mi vesaire gibi yine sorular da geliyor izleyicilerimizden. Şimdi ben biraz daha borsa tarafına dönmek istiyorum. Buradaki yükselişlerle beraber Asya tarafındaki yükseliş ve ABD vadelilerle birlikte görüyoruz ki tablo biraz daha pozitif açılacak gibi duruyor. Buradaki beklentiniz nedir? Haber akışlarına nasıl odaklanacağız? Bundan sonraki süreçte dediğimiz gibi 1140 seviyesi biraz daha kritik olarak gösterilirdi. 1140 seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleşti Cuma günü itibariyle. Ne bekleriz?
Şimdi bir kere bu sorular ışığında da hani dövize vergi gelir mi zannetmiyorum. Kısa sürede yani normalleşme adımları içerisinde yeni ekonomik programda da belirtilen birçok hedefin öncesinde açıklanan bu normalleşme adımlarına devam edeceğiz söyleminin ben kısa sürede çok agresif bir ihtiyaç duyulacak döneme gidilmedikten sonra bunun tekrar geri geleceğini düşünmüyorum. Bir ikincisi havacılık sektörüyle ilgili bu 2.2 trilyonluk Amerikan paketi içerisinde de aslında ulaştırma sektörüne belli bir kaynak aktarılması durumu söz konusu gibi bir haber akışı vardı. Her ne kadar geçen hafta işte varlık fonuyla bizim hani milli diyelim havacılık tarafındaki hava yollarının arasında da hisse alımı konuşuldu, hisse satımı konuşuldu. Fakat sayın ilgili şimdi adını hatırlayamayacağım yetkilinin de söylediği gibi şu an için böyle bir durum söz konusu değil dendi. Fakat Amerika'daki paketin bir örneğini Avrupa'da ve Türkiye'de de bu sektörlerde, yani mesela turizm, ulaştırma, belli hizmet sektörleri, yani birçok teşvik ve destek adımı yapıldı. Ama yeni yılla birlikte eğer Amerikan seçimleri sonrasında da piyasada bir yani normalleşme görürsek burada da tekrar desteklerin Türkiye içinde söz konusu olabileceğini düşünüyorum açıkçası. İsterseniz VİOP açıldı galiba.
Evet, VİOP'u da söyleyelim.
Oradan devam edebilirsiniz.
0 evet.
Ben borsa yorumu ona göre yapayım.
Tabii çok mutlu oluruz. %19 artıyla günü açılışı başladığında söylemiş olalım.
Şimdi borsada ben Neslihan Hanım da biraz önce bağlandı. Onunla da bir video paylaşmıştım. Ne değişti diye bir bakmamız gerekiyor. Yani bundan aslında yalnızca bir ay önce değil, yani son bir sene içerisinde devamlı pandeminin de içine girdikten sonra piyasaları kontrol etmeye çalışmamız, özellikle korumacı bir yapıda bulunmamız, işte açığa satıştan, limitlerden, efendime söyleyeyim zaman zaman işte likitlerin piyasaya girmesinden borsa tarafı için. Diğer bütün adımlarda finansal piyasalar için daha korumacı bir tavırdaydık. Ama son 10 gün içerisinde, yani daha doğrusu Merkez Bankası faizi arttırdıktan sonraki atılan tüm adımlar, adı normalleşme üzerine de geçtiğini tekrar yineleyelim. Burada bir borsada şu algıyı yarattı, özellikle bankacılığın önderliğinde. Artık eskisi kadar korumacı bir piyasamız olmayacak. Dolayısıyla piyasadan çıkan işte 4-5 milyar dolarlık bir borsa yabancı çıkışında düşündüğümüzde tekrar piyasalar normalleşirse o zaman buraya doğru da bir fon akışı olma ihtimali Türkiye'nin Akdeniz ve Azerbaycan riskleri bertaraf edilmesi durumunda yükseliyor. Yani bunu bundan 3 ay önce, 5 ay önce, hatta yıl başında bile net bir şekilde göremediğimiz bir ortamdaydık. Fakat şu anda biraz daha bu tarafta piyasayla barışmış bir düzen var gibi hissediliyor. O açıdan eğer Türkiye bu iki riskinden, yani bunu risk olarak bakıyorum ama gereklilik de var. Yani burada hem Akdeniz meselesinde hem Avrasya meselesinde bu dik duruş mu diyelim bunun adına, bu gereklilik mi diyelim, bu kendi kültürümüzde olan, tarihimizde olan yapmamız gereken şeylerin, başlıkların devam edeceği bir süreç olacak. Buradaki alacağımız kazanımlar işte o zaman Borsa İstanbul'un eğer Amerikan seçimlerinin de küresel bir satış dalgasına neden olmadığı bir döneme rast gelirse, evet, özellikle 1140-1130 üzerinde kalmaya devam ederse, yani 1170'lere doğru sonrasında da bir yıl sonu rallisi olursa ki bakın burada bir kere daha ifade edeyim. Türkiye %6'ya yakın büyümeyi düşünüyor seneye. Dünyada 2,5 ile 3,5 arası bir yerde. Herkese göre değişiyor. Bir büyüme beklentisi var. Böyle bir ortamda burada hisse senetlerinin tekrardan, tabii birebir bunu bağlamak çok doğru olmayabilir, bir ivme kazanacağını düşünmemiz gerekiyor. Ama bunu bu seneye yetiştirmek için o 1200 seviyesi de çok hayal değil. Burada biraz daha bankacılık sektörünün o kıpırdanma hareketine devam etmesi, petrokimya, enerji ve işte holdinglerin de biraz öne çıkmasıyla yani endeksin endeks bazlı olarak 1200'lere doğru gitmesi yıl sonunda veya Ocak ayı içerisinde çok sürpriz gözükmüyor benim nezdimde.
Evet, bir tarafta da yine altın tarafı da izleyicilerimiz tarafından merak ediliyor.
Özellikle buradaki altında geri çekilmeler sınırlı kalmaya devam ediyor ama geçen hafta 1900 doların üzerinde gördük. Bir takım raporlardan da yine geçen hafta sizinle beraber de bahsetmiştik. Bundan sonraki süreçte altını da bir de seyretmek istiyoruz. Yani riskler beraberinde var, vaka sayıları var, şimdi ABD seçimleri var. En büyük odaklandığı noktalardan bir tanesi de ABD seçimleri. Buradaki haber akışlarıyla beraber de şekillenecek gibi duruyor. Ne dersiniz?
Şimdi Pelin Hanım, şöyle bakmak lazım. Bütün bu saydığınız risklere rağmen Trump'ın hastaneye yatış sürecini de içine dahil ederek ons altın eskiden bu benzer riskler piyasada haber haline geldiğinde çok daha net tepki verdiğini hepimiz görüyorduk. Dolayısıyla aldığımız işte o hani fon başlığı altında ya da CFD başlığı altındaki yukarı yönlü istek talep eğrisi diyelim ya da beklentisi şu an için eskisi kadar keskin değil. Dolayısıyla ben bu hareketlerin çok daha değişik bir atmosfere girilmedikten sonra Amerikan seçimlerinde tekrar 2070 doların bu yıl için tepe seviye olduğunu, yeni zirveler için önümüzdeki seneye bir bakmamız gerektiğini, yani adım adım gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla şu an için 1925 dolar onsta geçilmediği sürece bakın bugün dolar değer kaybediyor, altın da değer kaybediyor. Yani risk algısıyla da dolarla da beraber hareket eden bir altın var. Ama ikisinden de minimum bir tepkiyle hareket gördüğümüz bir altın var. Bu da şu demektir. Ben o tepe noktasını geçmek için hani güç göstergesi indikatörleri vardır. O indikatörler şu an için benim arkamda gelip o rüzgarla ben yukarı devam edemiyorum. Ama burada aşağı düşmelerde ya da geri çekilmelerde nereleri olabileceğini kestirmek önemli. Orada da şu an için 1180, düzeltiyorum 1880 ile 1850 seviyelerine bakıyoruz. Dolayısıyla benim altınla ilgili görüşüm şu an için talebin yeterli olmadığı, yukarı gitmelerin, hareketlerin sınırlı, aşağı çekilmelerin ise altının dolara karşı ve piyasa riskine karşı olan tepkisiyle alakalı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biraz da aslında altın tarafında yeni alımlar için daha aşağıların beklenmesi söylemime devam ediyorum.
Petrol tarafına da bir de devam edelim istiyorum. Petrolde ciddi satış da görüldü. %4'ün üzerinde satış etti Cuma günü. Trump'ın bu Covid haberiyle beraber. Hatta Brent petrol 40 dolar bandının hemen altına, psikolojik seviye kritik eşik diyebileceğimiz 40 doların altında fiyatlandı. Ve bundan sonraki süreçte de baktığımız zaman işte nedir, 40 dolar bandı üzerinde tutulmaya çalışan Brent ve 40 dolar altında yine fiyatlanan ham petrol var. Burayı şimdi vaka sayıları artıyor, geliyor haberler. Burayı nasıl değerlendiriyoruz? Kış aylarına giriyoruz, seyahat kısıtlamaları vesaire derken Biraz daha mı yani biz geçen sene mesela Mayıs kontratlı petrolü eksi 40'ları gördük. Yani tarih yazdı diyebiliriz petrol kendi içerisinde. Bundan sonraki süreçte tabloya nasıl bir tabloya hazır olabiliriz?
Şimdi bir kere Brent petrol için şunu net gördük ki 39-30 seviyeleri altındaki 2-2,5 dolarlık marjın öncesinde çok sağlam bir destek bölgesi. Ben şuna yani petrolün 45-46 dolardan tekrar 39 dolara gelmesi, evet talep kaynaklı, piyasa beklentisi kaynaklı ama esas sanki bu OPEC anlaşmaları veya OPEC dışı ülkelerin anlaşmaları içerisinde zaman zaman ucuz fiyatlı petrol üretimi ve ihracatı, bu kaçakların olması biraz fiyatı yukarı gitmekte baskılıyor. Ben tekrar yineleyeyim, yani Amerikan seçimlerine kadar herhalde 39, 44, 43 dolar arasında petrol sıkışmaya devam edecek. Ama uzun vadeli baktığımda eğer bu büyüme beklentileri Türkiye ve dünya için seneye gerçekleşecekse o zaman petrolün de 40 dolardan ziyade 50 ile 60 dolar arasına, 65 dolar oturması önümüzdeki sene daha mantıklı.
Evet.
Ama kısa vadede maalesef bu sıkışıklık devam edecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyoruz Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdürü Yücel Tonguç Erbaş'la beraber de yine gelişmeleri değerlendirdik. Haftalık.